Doğaya, bilime, insanlığa özgürlük. Doğaya, bilime, insanlığa özgürlük. Metin yaşıyor, evrensel yazıyor.
Zamanda burada sizinle birlikte olmak cesaret de verici. Tıpkı gazetemize verdiğiniz cesaret gibi. Az önce arkadaşlarımız konuşmalarında korkusuz dediler Evrensel için. Evet, ben de bu akşam aslında Evrensel'i cesaretle tarif etmek istiyorum. Verdiğiniz cesareti biraz anlatmak istiyorum. Ve bunu bugüne kadar attığımız manşetlerden örneklerle söylemek istiyorum. Yeniden hatırlayalım istiyorum. Cesaretliyiz, evet. Neden cesaretliyiz? Nasıl cesaretliyiz? Örneğin vergi yüzsüzlüğü manşetini atarken cesaretliyiz. İşçi katili Çalık Holding'in kapısının önünde haber yaparken evet cesaretliyiz. İşçileri sömüren Koç'un yakasına yapışırken evet cesaretliyiz. MESEM'de çocukları öğüten bu sistemden hesap sorarken cesaretliyiz. Barış'ın sesi olurken cesaretliyiz. Dünyayı kan gölüne çeviren emperyalistlerle mücadele ederken cesaretliyiz. Tek adamın Şimşek programıyla biz halkı yoksullaştırdığını sayfa sayfa anlatırken cesaretliyiz. Bu cesaret bireysel ya da sadece biz gazete emekçilerin cesareti değil. Bu cesaret siz işçi ve emekçilerin cesareti. Biz bu cesareti sizden alıyoruz. O manşetleri sizin cesaretiniz sayesinde atabiliyoruz.
Sermayenin ve onun iktidarlarının baskılarına rağmen Evrensel'in 30 yıllık birikimini işçilerin, emekçilerin, kadınların ve gençlerin ellerinde sürdürüyoruz. Genç Hayat da bu deneyimi gençliğin içerisinde kök salarak geleceğe taşıyor. Birlikte yazıyoruz, birlikte değiştiriyoruz demiştik. Çünkü sermayesini büyütmek için gözünü gençliğe diken Erdoğan iktidarına karşı ne işkur programları, ne MESEM projeleri, ne de geleceksizlik. İnsanca bir yaşam istiyoruz diyen gençler mücadelelerini Genç Hayat sayfalarında örüyor. Çalışmak için okuyan ama artık okumak için bile çalışmak zorunda kalan gençler gerici müfredat dayatmalarına, rektör atamalarına, proje okulu uygulamalarıyla öğretmenlerin uzaklaştırılmasına ve topluluk yasaklarına karşı parasız, bilimsel, demokratik eğitim mücadelesini dergimizle büyütüyor. Polisiyle, valisiyle, grev yasaklarıyla işçi sınıfına saldıran iktidara karşı yasaksız grev, güvenceli iş, barajsız sendika diyerek ses yükselten işçilerin talepleri elden ele genç hayatla gençlik içerisinde büyütülüyor.
Akşam üzerinde ağlıyor.
Ay, bu neler oldu?
Beyaz güller kurusun. Beyaz güller kurusun.